Çorum'da kalp rahatsızlığı nedeniyle kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden üç yaşındaki çocuğun tecavüze uğradığı tespit edildi. Peki olay nasıl gerçekleşti? Gelin haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. üç yaşındaki R E Ş adlı çocuk yaşadığı kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Talihsiz çocuk Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen ne yazık ki hayatını kaybetti. Doktorların yaptığı incelemede tecavüze uğradığı şüphesi üzerine polise haber verildi. Emniyette yapılan sorgulamanın ardından nitelikli kasten öldürme ve ölüme neden olan çocuğu tecavüz suçlarından adli makamlara sevk edilen anne ve erkek arkadaşı cezaevine gönderildi. Siz de gündeme dair önemli haberleri almak istiyorsanız sizden ricamız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.